Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla Roblox'ta zombi atak oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün onlarla size bu oyunu göstereceğiz. Şimdi bir şey söylemek isteyen var mı?
Gördük.
Evet, burada gördüğünüz gibi 700 tane zombi var. Şuna dikkat edin.
Arda, bizim ismimizi söylesene.
Şu patlayacak. Evet, şu arkadaşım Muzaffer.
Bizim ismimizi söylesene.
Şu Muzaffer. Bu da Poyraz. Evet.
Robux'suz olan Poyraz söyleyeyim. Ben Robux.
Arkadaşlar
Kanki ben Robux'lu değilim.
Robux ama karakteri Robux'suz.
benim karakterim Robux'lu ama Robux'um yok, kalmadı artık. Evet arkadaşlar, şimdi Muzaffer'i korumaya çalışıyoruz.
Yardım edin.
Bir de ölürsem size hangi zombim olduğunu göstereceğim. Çünkü
Arda dur, o benim.
ha, o sen misin? Muzaffer vurma ona. O Poyraz. Poyraz o zaman vurma.
O benim. Zıplayan benim.
Tamam, o sen misin? Tamam, bunları vurabilirsin.
He tamam, şimdi geldim arkada.
Şimdi bir ölelim. Bir çete kuralım. Arkadaşlar ben size şimdi o kadar güzel bir zombim olduğunu göstereceğim. Bakın bende bu var. Poyraz şimdi oyuncu oldu diyor ya.
Neredesiniz?
Yok yok, oyuncu oldu. İntermisyon. Şimdi gelin. Tarafından nötr.
Sen Turan.
Arda gel. Gel gel, burayı seçelim Arda.
Bu çok güzel. Bu çok güzel. Poyraz o çok kötü. Şimdi zombi olalım. Şu yukarıda ev var ya, ona gideceğiz, tamam mı? Zombi olup.
Tamam.
Arda sanırım oyunda bizden başka hiç kimse yok. Evet yok.
Bakın.
Evet yok. Yay, çok iyi bu.
O zaman sadece kendimiz ölebiliriz. Şimdi arkadaşlar ölüm zamanı. Yanlışlıkla mikrofonu falan kapatacağım diye korkuyorum ama.
Ya Arda lütfen ölme ya.
Ben zombimi göstermek istiyorum.
Lütfen ölme.
Bakın buradayım, buradayım. Bu benim. Bu benim.
Ben gösterdim vallahi zombimi. Muzaffer arkana bak.
Poyraz o benim. Sandmaster benim. Kum canavarı.
Pardon.
Ya bir tek kum canavarına vurmayın yukarıda dolaşan.
Bakın size neler getirdim. Gelin zombiler gelin.
Zombi oldusu.
Bakın size neler.
Onlar bana bir şey yapamaz. Ben burada şanslıyım. Bana vurmayın bakın. Ben şu köşedeki çimenlerde dolaşan Sandmaster'ım ama.
Arda ve Poyraz, bakın size neler getirdim. Artık öldürür.
Bana değil, Poyraz'a getirdim. Ben öldüremem ki. Ben bir tek seni öldürebilirim.
Ben Poyraz'a getirdim. Hadi
Bana getiremezsin ki, bana gelmezler. Üstüme çek.
vurursun artık.
Poyraz pardon da üstüme çekmeye çalışsam da sana gelirler.
Muzaffer.
Üstüme de çekemiyorum ki. Baksana, bak bana beni taşıyorlar. Beni taşıyorlar bunlar. Bu arada şu arkadakini öldürmesen o beni taşısa.
Muzaffer sen bana
Bir tane arkadaşım kalaydı bari.
ha tamam orada dur.
First Sandmaster benim bu arada, senin yanında duran. Bak şu yanda zıplaya zıplaya giden.
Biliyorum.
Yani bu aradaki tek Sandmaster benim. Evin içinde duran. Arkadaşlar bir de ben aslında şunu alacaktım arkadaşlar. Ben şuradan zaten kimse bana sıkmıyorken göstereyim. Ben bunu alacaktım.
Arkadaşlar bilmeyenler varsa
Ama bu da güzel.
Angel bayağı çok kötü bir Angel.
Aynen şeytan, şeytan melek.
Angel'ı geliyor.
Şeytan desek şeytan şeytan oluyor zaten. Şeytan melek oldu o da zaten artık.
Şeytan oluyor. Sonra ağzımıza ediyor.
Aa.
Arkadaşlar.
Aynen bizi öpüyor.
Arda bana, Poyraz bana vurmasana.
Bizi emcikliyor direkt.
Hangisisin bilmiyorum.
Arkandaki benim Poyraz.
Bak zıplıyorum.
Aa Muzaffer bak bu da benim.
Arda çekil lütfen.
Arkadaşlar bunlar bizi... Poyraz bunlar seni yiyecek ama he. Bari ben de sana yardım edeyim Poyraz. Sana nasıl yardım edeceğim söyleyeyim mi? Edemeyeceğim.
Edersin.
Şimdi kimse zombi olmasın.
Lütfen.
En iyi kılıç bendeki mi acaba?
Benimki.
En iyi oyuncu muyum hatta ben?
Arda çıkart bakayım.
Bakayım.
Çıkart. Bari kılıcını çıkart.
Bu. Böyle bakayım seninkine bakacağım şimdi. Hemen dükkandan senin envanterden seninkine bakacağım. Bende olması gerekiyor. Bıçak, knives. O Poyraz seninki de bayağı iyi. Poyraz seninkine bir tekrar bakabilir miyim bıçağına?
Aa öldüm.
Aa, tamam Muzaffer hadi biz de ölelim.
Ya Allah aşkına zaten o kadar az canın vardı. Neden yardım etmediniz?
Ben zombi taşıyorum. Av. Kafese kıstırdılar.
Hadi gelin bizi öldürmeye.
Arkadaşlar ben vallahi öleceğim ha.
Ben zaten öldüm arkadaşlar.
Birisi hay yazmış oyundan çıkmış.
Ben de öleceğim ve bay bay bana.
Ben ölmedim. Sakın beni vurmayın.
Zombilere bak aynı.
Poyraz sen zıplasana be.
Efendim?
Zıplasana bir benim peşimdeysen.
Neyse silah. Bir şey diyeceğim, silah nasıl alınıyor?
Arkandaki sen daha bir seviyesin sanırım.
Yo 8 seviye.
Evet.
Ben de 84 seviyeyim.
Lider tablosundan görünüyor her şey.
Evet bir seviye. Peki nasıl silah alacağım?
Zombileri öldüreceksin, sonra para geliyor sana.
Boss'tan çok fazla geliyor ama.
132 dolarım var.
Sonra silah alacaksın işte.
Nereden alıyorum? Bana onu söyle.
Dur şeyden şöyle 3 tane çizgi var ya yatay. Oraya basıyorsun, alıyorsun.
Burada.
Dur, zombiler başladı mı?
Arda ben seni... Evet.
Hadi bak beni vurduruyordun ha.
Ay ben bu oyunda 40'ı geçersem. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Lütfen
Sıradaki kılıcı ne kadar seviye istediğini hatırlayamıyorsunuz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Oğlum ben 100 seviyeyi nereden olayım?
Bu zombiler
90 seviyeyi nereden olayım? Arkadaşlar bana yardım eder misiniz? Acaba kaç tane arkadaş var?
Neredesin Arda?
burada abone olup like atmayı unutmayın.
Ben kaçıyorum.
Yoksa bu zombiler bizi yiyecek.
Ben mezardayız aynen arkadaşlar.
Zafer o sadece oyun.
Arkadaşlar Doors videosu da gelecek yakında. Bir de Doors demişken abone olmayanları, like atmayanları, bildirimleri açmayanları, like atmayanları gece tuvaletten tuvalete giderken sik kovalasın.
Videosunu çekeceğiz.
<laughs> Bildirimleri
<laughs>
açmayanı rush gelsin kovalasın. Dolaba giremesin.
Bana açtım.
Ne? Bir de like atmayanları da like atmayanlar 50.
Ben de açtım da ya.
kapıda figürle baş başa kalsın. İki kişi Doors'a girdiklerinde 50.
Evet.
kapıda tek başına kalsın, diğeri çıksın.
En ünlü biziz. Diğer YouTuber'lar hiçbir şey. Enes Batur hariç.
Muzaffer abartma istersen Mr. Beast.
Evet, Mr. Beast'te 156 milyar abo. <laughs>
O Türk değil ki. O Türk değil ki. Ben Türk dedim.
Türk en iyi YouTuber.
Enes Batur'dan sonra.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Rallus desek bak o
Gelip de Orkun'u çıkacak onlar.
Ve Han Kanal.
Han Kanal bir kere 2 milyonda bir şey söyleyeceğim. Şimdi Han Kanal'dan ünlü bir tane YouTuber var ve o hiç oyun videosu çekmiyor.
Evet.
Olumlu bak. Olumsuz lak.
Acaba Muzaffer geliyorum.
Ben de geldim. Yukarıdayım ben.
Dur ben Muzaffer'e yardım edip geliyorum. O zombiler biraz zor ölüyor çünkü.
Poyraz. Bak. Bak şu zıplayan Sandmaster benim, bak şu yandan.
Tamam.
Artık değilim.
Artık değil.
Ben yukarıdayım bu arada.
Gıdım canım kaldığı için yukarı çıkıyorum.
Çık Poyraz, ben aşağıdakileri tutuyorum.
Ay.
Arda?
Efendim de ben şu an o kadar uzaktayım da. Ölen yok değil mi?
Yok.
Tamam. Şimdi o zaman bıçaklama zamanı geldi. Fırlat.
Poyraz yarış yapalım mı?
Şunu da şöyle.
Koşu yarışı.
Hayır. Olur.
Hızlandım biliyorum. Az önce ben hızlanmıştım. Ama gitti.
Hayır olmaz. Muzaffer oluyor, öyle oluyor da o zaman hızlanıyorsun da. Yarış yaparken zombiler seni yerse.
Bilmem. <laughs>
Kaçarsın, tamam.
Eksi.
Bekle 5. 5 mi bekleyeceğiz? 5 diyor zaten. Hayda, kafam karıştı benim.
Arda selam.
Arkadaşlar benim nedense maskem takacaktım. Kaskımı unuttum. Aşağı atladı ve düşmedi.
Evet.
Cana bile gitmedi. Bende granat varmış. Attım valla. Patladı. Buz zombisi.
Arkadaşlar bu böyle giderse biz zombilere yem olacağız.
Olmayacağız.
Yani
Bizi kurtarmak için abone olup like atın.
Aynen. Eğer like atmayan olursa yani
Evisine zombi bassın.
evet.
zombi o diye bir şey yok ama
Like.
Sonra Seek kovalasın.
Arda değil diye bir şey de yok.
Yo var.
Aa, öldü.
Hide and seek.
Neyse.
Biz onu öylesine söylüyoruz.
Arayıcı.
Poyraz niye öyle diyorsun ya? Öylesine söylüyor.
Yok.
Her şeyi bozdun.
Yok, bozmadım.
Bekle. Bir şey diyeceğim. Bölüm 6 yerine bekle 6 yazmışlar.
Aynen bekle. Wait. Wait. Wait 6.
Kaç kaç. Gördüğünü.
Bak üzerine bastım öldü. Bak bunu üzerine basacağım ölecek. Öldürün şunu, öldürün. Ha, üzerine basacağım ölecek. Gördüğün gibi üzerine bastım öldü.
Arkadaşlar bu zombi demon yani çok bu neden bu kadar kırmızı ya?
Aa, şu Engraded Demon'u ben yok edebilir miyim? Bana acayip miktarda para gerekiyor çünkü. Bana acayip miktarda para gerekiyor. Bak şeytan şeytan o.
Öldüm.
Belli.
Poyraz şu Sandmaster'ı yok etme öndeki, o benim. Bak bana vuruyorsun. Poyraz vurma sen bana.
Ama sen de çekil. Sen de bana vuruyor.
Ben sana vurmuyorum. O canavar vuruyor. Ay Sandmaster vuruyor. Ben vurmuyorum. Ben değilim ki o. Şaka, o benim. Ve tank sen Poyraz sen öleceksin ha. Ben babamla annem, bak babamla annem yan yana gidiyor, görüyor musun? <laughs> Arkada. Ama bir fast zombimi alaydım keşke. Fast zombimi alacağım bir dakika. Zombilerden fast zombiyi takacağım.
Kaç.
Hayır. Fast zombi takmak istiyorum ya. Hızlı zombimi takmak istiyorum.
Lütfen yardım edin. Arda
Bana da yardım edin.
hepsini yok ettim.
Yardım edin. Öldüm. İki tane zombi yok etti.
Ne?
Neredesin sen Poyraz?
Poyraz neredesin?
Ben o zombileri öldürdüm. Şu an yeni zombiler geliyor.
Gel buraya. Ne haber?
Poyraz gel buraya. Seni kovalayacağım. Ve senden hızlıyım ben.
Kim zombi kim zombi değil mi?
Kimpempe.
Poyraz beni öldürüyorsun şu an.
Şu an herkes beni kovaladığı için hiç kimseyi şey yap.
O benim Poyraz, vurma. Ama ben de sana vurayım.
Biliyorum ama diğerlerini de öldürmem lazım Arda.
Öldürme.
Benim zombiler.
Ben vallahi oyundan çıktım.
Öldürme dostum, öldürme. Muzaffer.
Şaka şaka çıkmadı.
Ya Muzaffer.
Çıkarsam video bozulur. Biliyorsun değil mi?
Ben de neden öldüm?
Evet.
Zombi bana aşağıdan bir taş attı. Nigen.
Arda ölmedin ki zaten yeni şeye başladı.
Yo öldüm. Arkadaşlar artık videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri atmayı unutmayın. Eğer 30 like gelirse yeni ikinci videomuz gelecek. Ve bay bay.
Unutmayın. Bye.